Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu haftaki konumuz Simpsonlar. Bu sarı insancıkları bilmeyeniniz yoktur diye düşünüyorum. Ve bunların bazı bölümlerinde gelecekle ilgili kehanetlerin ve bunların gerçekleştiği söyleniyor. Hadi başlayalım bakalım bunlar nelermiş. 2007 yılında Simpsons ailesi buldukları süper ucuz otobüs biletiyle New York'a giderler. Broşür ikiz kuleleri göstermekte ve üzerinde gezi fiyatı olan 9 dolar yazmaktadır. Dikkatlice bakarsanız kapağında 9 ve 11 yazdığını net bir şekilde görürsünüz. Yani 11 Eylül. Ya bu diziyi iyi örnek almışlar ya da bu dizi gerçekten gelecekle ilgili bazı şeyleri biliyor. Çünkü 2013 yılında hayatımıza giren akıllı saatler Simpsonların 1995 yılında yayınlanan 6. sezon 9. bölümünde yer almış. Lisa'nın gelecekteki nişanlısı kolundaki akıllı saate komutlar vermekte. Yani tıpkı günümüzdeki gibi. 31. sezonunda Frank Chain adlı bölümde kripto para birimlerinin ve blockchain'in nasıl çalıştığını açıklamak üzere konuk yıldız olarak Big Bang Theory dizisinden Jim Parsons yer aldı. Şarkı ve dans da kripto para biriminin geleceğini anlatan dizide şöyle denildi. Her gün geleceğin parası olmaya bir adım daha yaklaşıyorum. Cüzdanında değil, senin bilgisayarındayım. 1990 yılında ise bir bölümde suda üç gözlü bir balık yüzmekte. Nükleer enerji santralleri yüzünden mutasyona uğrayan bu turuncu balık daha sonra Marge tarafından Mr. Burns'ün önüne yenmesi için getirilmiş. Şaşırtıcı bir şekilde Simpsons'taki bu üç gözlü balık Arjantin'de de nükleer santrale yakın bir yerde bulunmuştur. 1994 yılında yayınlanan bir bölümde ise aşçı bir kadın at eti kullanarak bir yahni yapıyor. 2013 yılında ise İngiltere'de de at eti skandalı patlak veriyor. 2013 yılında ilk kez Batı Afrika'da yayılmaya başlayıp dünyanın birçok yerine yayılmış olan Ebola virüsü. 1997 yılında Simpsonların bir bölümünde bu salgına yer verilmiştir. 1998 yılında yayınlanan bir bölümde Homer ve Bart okuldan yemek yağını çalıp küçük bir servet üzerine oturuyorlar. Aynı şekilde 2013 yılında da iki kişi 45 galon çaldıkları yemek yağını satıp küçük çaplı zengin olmuşlar. 2008 yılında yayınlanan bir bölümde Homer oy kullanma kabininde Obama'ya oy vermiş fakat bir şekilde oyu John McCain'e gitmiştir. Buna benzer bir olay ise 2018 yılında gerçekleşmiştir. Obama, Romney'i karşı karşıya getiren seçimlerde Pensilvanya'daki makinelerde aynı şeyi yapmış ve oyları değiştirmiştir. Hatta sadece akıllı saat değil, 1995 yılında yayınlanan Lisa'nın Düğünü adındaki bölümde ise telefonda görüntülü olarak Marge'yi arıyor. Yani aynı günümüzde kullandığımız FaceTime gibi.
1995 yılında yayınlanan bölümde ise Lisa gelecekteki nişanlısı ile yatakta yatıyor ve duvarda da 2010 yılında Rolling Stone'un turnesinden bahsedilmiş. Bu tahmin ise 2012 yılında gerçekleşmiş. 11. sezonda yani 1999 yılında ise Simpsonlar tarladan domates almış fakat nükleer materyallerden dolayı domates tütünle mutasyona uğrayıp melez bir bitki ortaya çıkmıştır. Aynı olay 2011 yılında Japonya'daki Fukushima 1. nükleer santralinin yakınlarında yaşanmış ve mutasyona uğramış bitkiler üremiştir. 2014'te yayınlanan 25. sezonun 16. bölümünde FIFA'nın o dönemki başkan yardımcısı Jake Warner ceketinden bir Fransız dergisi çıkarmakta ve kapakta futbol skandalı yazmaktadır. Yaklaşık bir yıl sonra FBI, Warner'ın 2010 Dünya Kupası'nın Güney Afrika'da düzenlenmesi için 10 milyon dolar rüşvet aldığını iddia etmiştir. 1998 yılında yayınlanan bir bölümde bahçe işi yapan bir simülatörde oynayan Kenny Barton'ın yer aldığı bu sahne 2009 yılında internette kasıp kavuran ve türevleri hala oynanılan Farmville oyunundan başka bir oyun değil. Eminim bu oyunu birçoğunuz ya görmüş ya da oynamışsınızdır. 2001 yılında ise polis güçlerinden memnun kalamayan Homer kendi güvenlik gücünü kurmuştur. O sırada ise bir örgüt gelinciklerin üzerine beyaz tüyler yapıştırıp satmaktadır. Bu sırada suç örgütü 2013 yılında birilerine örnek olmuş olacak ki Arjantin'de bir çete steroidlenmiş gelincikleri satmaya başlamıştır. Yine 1995 yılındaki bir bölümde ise limon ağacı çalınmış. 2011 yılında ise bilinmeyen bir sebeple gerçekten de bir limon ağacı yerinden çalınmış. Dizinin 1993'te yayılan bir bölümünde Japonya'dan yayılan Osaka Flu adlı bir virüsten söz ediliyor. Japonya'da meyve suyu işçileri paketleme yaparken işçilerden biri müdüre grip olduğumu söyleme lütfen diyor ve sonra kutunun içine öksürüyor. Böylece virüs kutuyla beraber Amerika'ya taşınıyor. Ülkede pek çok kişi hastalanıyor. Size de çok tanıdık gelmedi mi bu? Çin'in Wuhan kentinden gelen koronavirüs gibi. Sanırım Simpsonlar bunu da bilmiş. 5. sezon 10. bölümde ise kumarhanedeki bir şovda beyaz bir kaplan sihirbazlara saldırmakta. 1993 yılında yayınlanan bu bölüm 2003 yılında Siegfried ve Roy Roy Horn şovunda gerçeğe dönüşmüş. Beyaz bir kaplan dişleriyle ensesinden kaptığı Roy'u sahne dışına sürüklemiş. Dizinin 8 Kasım 1998'de yayınlanan bir bölümünde Fox tabelasının altında Walt Disney Show'un bir bölümü yazısı görülüyor. Ve onun ardından da tabii ki Fox Walt Disney'i alıyor. Angelina Jolie ve Brad Pitt kötü bir boşanma sonrası stresten kilo alacaklar. Simpsons serisinde geçen ve önümüzdeki günlerde olması konuşulan bir diğer kehanet ise açgözlü şirketler çevresel bir faciaya sebep olacak ve kirletilmiş alandan korunmak için bir kubbe kurulacak. Bu haftaki videonun da sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca çekmemi istediğiniz konular varsa yorumlarda belirtebilirsiniz.